10 numarasıymış bu.
Kütahyali, kirli kasli erkek mi, en sevdigim, suraya haracı bırakayım.
Çok teşekkür ederim Kenan desteğin için. Çok sağ ol.
Asko sen konuyu biliyorsun.
Teşekkür ederim efendim. Çok sağ olunuz. Hadi bakalım.
Déjà, ce sujet est pas dur, je trouve.
Fransızlar. Fransızca konuşuyor değil mi? Evet. Başıma gelenler.
What? Oh les gars, les gars! Oh, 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 j'ai... What?
Hey guys, and welcome back to Top 4 Guys Plays. Let's get into today's Fall Guys highlights.
Nasıl? Hayır öyle bir şey yok. Hayır öyle bir şey yok. Yalancı. Yalancıya bak. <laughs> Yalan söylüyor. Yok ki öyle bir şey. Öyle bir şey yok ki.
What? Oh les gars, les gars!
Uçtu, uçtu. Vallahi uçtu, havada durdu. Havada durdu.
Hey guys, and welcome back to Top 4 Guys Plays. Let's get into today's Fall Guys highlights.
Bunu kabul etmem imkansız. Bunu kabul etmem imkansız. Hakkı lan bu. Vallahi hakkı bu. Kesinlikle hakkı bu.
Come here. You been naughty? Huh? Stop it. Stop being naughty. Stop it. What? You wanna go, bro? Huh? Oh my god! No!
Benim başıma da benzeri gelmiş <laughs> biliyorsunuz ki. Ne oluyor? Aa! Ne?
Ah, the old AFK strat. Classic.
Bazı insanlarda gerçekten şans var ya. Koş! Aynısını ben de çok yapıyorum.
Wins.
Oh, I'm trapped. I'm trapped. I'm trapped, but I'm rolling around. Oh my god! Oh my god!
That's ascended.
<laughs> I'm stuck.
That's getting dragged along.
Oh my god, if I survive this.
Oh, I'm
No! I qualified!
You qualified?
Böyle şeylere çok sinirleniyorum.
What?
Ha? Ha? Bir dakika, bir saniye. Bir saniye. What? Kabus! Ben şoktayım şu an.
Oh man, I didn't know that. That's an invisible platform. On my ass.
Cover my ass mi dedi?
Alright, we're good.
Fuck you!
Did you kill him, Megan?
Mehmet işte.
Did you say truce and then kill him?
Tevoren dan. Ja, dit wordt chaos.
These guys found themselves in a lobby with two speed hackers trying to grief.
Gidiyor evet.
Ze falen.
Normal. Millet sakinliğinden alıyor ya. Ben hiç sakin bir tip değilim ki. Ben de sıfır sakinlik. Bak nasıl sakin sakin gidiyor görüyor musun? Bende hiç yok.
We zijn gewoon de enige die
Bak nasıl güzel gidiyor. Bak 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 bak. Hiç paniği var mı? Bak Allah aşkına 2 gram paniği var mı ya? Ne oldu, rekor falan mı kırdı? Hey! Ah!
Eraf.
Bırak!
Hij is eraf!
Bok! Kendi düştü bok. Seni bok seni. At onu abi at.
Kijk die dude eraf.
At o boku.
Ik heb hem, laat los, laat los.
Ha. At onu. Hadi bakayım. Ha. Hadi bakayım ha. Başına geleni hatırlıyorum Mehmet, evet. Tamam. Ne oldu ki? Ben ne olduğunu anlamadım. Ha? <laughs> O kadar kalabalık.
Yeah, I want to watch this.
Oğlum. Peki abi. Peki. Tamam. Ha ha anlıyorum. Anlıyorum abi. Anlıyorum abi. Kesinlikle anlıyorum ya. Kesinlikle anlıyorum. Peki. Peki güzel kardeşim. Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin. Bu heriflerdeki şansın yemin ediyorum tırnağı yok ki. Yok ki tırnağı. Yok tırnağı yok. Yaptığına bak. Delireceğim. Biz de dolu yere atlıyoruz, boş çıkıyor falan.
What? What?
What? Bir şey söyleyeyim mi? Ben de ilk atlamada düşmüştüm. Aslında bir gün girip sadece bunları deneyeceksin. Bakalım bunlar bizde de söküyor mu? Ya kendin düştün işte. Kendin düşeceksin şimdi.
Ne oldu?
This was uncomfortable to watch.
No, come on, bro. Time is getting a little closer. Nej, nej, nej. Come on, bro.
Baba yürek dayanmaz.
Oh, come on. You can do it. You can do it. Oh, no, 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 no. Oh, oh. You can speed run.
Ay!
Come on, you can make it. Come on, do it, bro.
<laughs> Lan korku filmi gibi. Abi hadi abi.
You can't write this. You can't write this.
Hadi abi koş artık. Ah.
Ma sì, ma lo fanno tutti. Clip, clip, clip.
Ben bunu deneyeceğim. O ışıklı yolu deneyeceğim. Bir şey söyleyeyim mi? Ben o ışıklı yolu deneyeceğim bak. Olursa adımı yok değiştirmiyorum. Olur mu olur, Allah korusun. <laughs> Çünkü adımla alakalı çok korkunç bir şey
Somebody, Julian, help me!
<laughs> Epilepsi krizi.
Oh my god! What the f is
Dude, that was crazy.
Ken, don't leave me.
I'll see you in hell. No! Oh my god, what a dive.
Bak orada bekliyor alçak.
Oh, this guy's so nice. <gasps> No, he's not. He killed me. <laughs> Dude, no, he waved and then he pushed me.
Benim bunları yakalayıp gebertesim geliyor biliyorsunuz değil mi?
I ran back to him. Oh my god.
This guy's so nice.
He waved and then he pushed me.
Alçaklar. Ya günah değil mi?
I'm dead.
Bırak işte ya.
I'm gonna die. I'm dead. I'm getting trolled. Do you not see what is happening? I'm going insane. I'm dead. I'm gonna die. I'm dead. I'm getting trolled. Do you not see what is happening? I'm going insane!
Block Party can get tricky in the later stages.
Harika.
Thank God there's respawns.
Çok arkada değil mi?
Wait, what?
Müziğini daha önce hiç dinlememiştim bu arada. Bazıları müzikle oynuyor.
Müthiş. Müthiş. Harika.
I feel like this one, if you fall off on this one, if you get eliminated, you don't deserve to win.
Harika. Ay seni içecekler abi.
You don't deserve a single win.
Seni içecekler, bir şey yapacaklar sana, haberin olsun.
A single victory royal.
<laughs>
This shit is just let go of me!
Seni ya içecekler ya senin başına kötü bir şey gelecek ama.
Oh my god! <laughs> Just see, look at that.
<laughs>
No!
Dedim. Dedim çok dolanıyordu. Çok dolanıyordu. Belliydi. Başına böyle bir şey gelecek belliydi. Efendim Esenko birinci yılından selam demiş. Selamlar Esenko, hoş geldin. Çok teşekkür ederim bir yıllık desteğin için. Aynısını baba da yapmadı mı? Aynısını baba da yapmıyor mu? Aynısını Babişko da yapmıyor mu? Tell me, tell me something. Aynısından Babişko'nun da var ama klip yok. Siz anca benim bok çuvalı gibi <laughs> düştüm. Bok çuvalı gibi öldüm. Bok çuvalı gibi kendimi yerden yere vurduğum klipleri alıyorsunuz. İki güzel hareket yapıyoruz, yok. Yok. Babişko'nun arka arka 3 tane kafa topuyla gol soktuğu şey var, oyun var. Klip var mı? Yok. Hep bok çuvalı gibi öldüm de.
Team is insane. I hate that kid. God, he's hit those multiple times.
Doktor Lupo'nun vardı değil mi Winnie?
Little punchy dummy.
Aa, Tim the Tatman'in yoktu.
All right, that guy's gone. Okay, nah, we're good. Easy qual. Easy qual.
Altın mı gelecek buraya?
Do the robot.
Aha. Ah.
Wait, what? Oh, oh no. No, no. This is going to go on LSF. Oh, my God. Oh, my God.
Üstüne bize yenilecekler şimdi.
Get one more!